Bir şunca var.
Bir sürü oyuncağı varmış Yiğithan'ın, evet.
Sen, sen araba.
İşte sarı arabayı da buldu Yiğithan.
Dünyadan sarı araba. Deniz sarı araba.
Sarı araba tünelden geçecek şimdi.
Sarı araba. Kaza yapmaz.
Kaza yapmış. Eyvah.
Kaza yap. O, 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 o yapmaz.
Ne yapacağız şimdi?
O, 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 o yapmaz.
Hepsi kaza yapmış. O da yapmış. Nasıl kurtaracağız hepsini?
Kucak sonra.
Kurtarmamız lazım.
Kucağımazsa. Nasıl kucağız? Seni, seni helikopter diyor. Helikopter diyor. Helikopter diyor.
Hmm.
Helikopter bak. Helikopter diyor. Dişi. Derini kocaman. <laughs>
<laughs> Komik.
Aa,
Aa.
tavşan.
Tavşan mı var? Yaramaz tavşan. Uy Uykun mu geldi?
Uykusu gelmemiş. Uykusu gelmemiş. Ben yapıyor. Çözüncü çaktı. Çözüncü çaktı. Çözüncü çaktı. Çözüncü çaktı. Bir de şey taş.
Ne yaptın Yiğithan?
Gelmişsin.
Kocaman oldu.
Koca,
Kendine mi baktın aynada?
kocaman cami.
Kocaman cami. İki tane Yiğithan varmış orada.
Ekmek. Ekmek.
Ekmek.
Ekmek yiyor.
Evet, mahsuscuktan ekmek.
İki İçen ekmek yiyor.
Yiğithan ekmek yiyor.
Mısırsın.
Mısır nerede?
Bu da mısır.
Yiğithan mısır yesin.
İçen mısır.
Yiğithan muz yesin. Mahsuzcukta. Muz nerede? Meyveler. Orada bak muz.
O da muz. İçen muz yiyor.
Aa, gerçek gibi değil mi Yiğithan?
Çabuk.
Tamam, yenmez artık. Onlar plastik. Orada mini kırmızı arabam var. Bak Yiğithan. Küçücük kırmızı arabam var.
Açamıyor.
Açılıyor mu?
Babaanne saç.
Babaannesi açsın.
Babaanne, babaanne aç.
Bakayım babaanne.
Babaanne saç. Babaanne saç.
Açılmıyor babaannem bu. Açılmıyor.
Ayıbı. Ayıbı.
Oyuncaklarını toplayalım mı artık Yiğithan?
Ocak yapamıyor. Ocak yapamıyor.
Uyku saatimiz geldi mi?
Saati gelmedi.
Uyumayacak mısın sen?
Olmayacakmış.
Ne zaman uyumayı düşünüyorsun?
Okul yok.
Uykun yok. Saat onu geçti ama uykun vardır senin.
Servis on. On.
Saat on. Uykun gelmedi mi?
Kun gelmedi mi?
Uyumayacak mı?
Olmayacak.
Eyvah! Ne yapacağız şimdi?
Düşersin.
Annen nereye gitti?
Gitti.
Dondurma mı alacak sana?
<laughs>
<laughs>
Çabuk gel.
Bak şunlara bak.
Şuraya bak.
Şunlara bak yaramazlar.
Komiser diyor. Komiser kaza yapacak. Komiser kaza yapacak. Komiser komiser komiser. Kaza yapmış. Ayıbı çiçek.
Araba park etti oraya, kırmızı araba.
Yokuş araba. Açamıyor. Açamıyor. Şimdi Diyor. İçini dedi.
Aa, Yiğithan neredeymiş? Saklanmış. Yiğithan kaybolmuş, yok. Eyvah. Neredesin? C.
Düşme.
Düşme.
İnce.
İndi.
Hamur. Hamur yapmış.
Hamur yokmuş, yasaklanmış. Pis o, pis.
Tesbih.
Çünkü ağzına sokuyorsun hamurları. Daha küçükmüş yaşı. Sonra alacağız.
Acı. Acısını çok çok
Ne ne yapıyor tepsiye?
hamur.
Ne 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 ne.
Kapat, kapat.
Kapat.
Tesbih. Böyle neden çizdim?
Neden çizdin orayı? Sen mi çizdin?
Sen çizgi kalem.
Eyvah, orayı da çizmiş. Bir daha çizme, tamam mı babaanne?
Bir daha çizme. Çizme. Kolunu acımadı.
Hadi bay bay de arkadaşlarına.
Bye.